İnsan kendi e, dünya boyutunda dünyaya olan meylinden dolayı üzerindeki bu yedi yolu bilmeksizliğin, bilmeksizlik hali. Üzerinde bir yedi yol var. Rabbül Alem diyor ya, sizin üzerinize yedi yol yarattık. Dünyaya olan meylimizden dolayı bunu bilmeksizlik halindeyiz. Bu durum üst, üst bilinçlere çıkamıyoruz işte. Fakat işte hu'ya erişen insan o hu'da. Mesela heh, Rabbül Alemin sohbet geldi geri inşallah. Ayetinde buyurur ki, vay o namaz kılanların haline ki onlar namazlarında gafildirler. Namaz kılıyorsun fakat gafilsin. Ne demek? İşte orayla bir iletişimin yok. Mesela buna da şahit oluyoruzdur. Burada bazen yazıyor kardeşlerimiz. Ya namaz kılıyorum, oruç tutuyorum, Kur'an okuyorum, sıkıntılarım bitmiyor. Sebep? Sebebi işte dünya bilinç boyutumuzdan sıyrılamıyoruz. Bağlanmamız gerekene bağlanamıyoruz işte. Bağlanamıyorsun ki. Dünya izin vermiyor. O kadar meyletmişiz ki dünyaya, namazı bile dünyalık meselelerimizden dolayı kılıyorsun mesela. Gerçekte salat-ı ikamenin bana vereceğinin ne olduğunu bilmeden, dünyevi meselelerinle alakalı onu bir spor yapar gibi yaparsan zaten olmuyor işte. Yani bağlanman gerekene bağlanamıyorsun. Rabıta da dervişin mürşidine olan iletişimidir. O huya bağlantılı haldedir ve ona intisap eden, biat eden, Fetih suresinde geçiyor ya biat, sahabenin Allah Resulü Aleyhisselam'ın elinden tutup ona biat etmesi, ona bağlanması işte. İşte mürit mürşidine intisap eder, bağlanır. Aynı bu şuna benzer. La teşbih, teşbih hata kabul etmez.
Bir dairen var, sıfır yaptırdın. Her şey muntazam, elektrik tesisatını da döşettin. Fakat eve enerji gelmiyor. Niçin? Enerji gelmesi için gidip buranın elektrik dağıtım kurumuna abone olman lazım. Abone olursun, oranın görevlileri gelir bakar, evini kontrol eder. Tesisatından dolayı bir yanlışlık yoksa aboneliğini onaylar, tut, karanlık dünyan bir anda aydınlanır. Enerji gelir. İşte usulsüz vusul olmaz. Yani şimdi yine bu sohbette kendi bilinç seviyesinden bizim bu söylediklerimizi anlamayan insan karşı çıkabilir. Kardeşlerim, istediğiniz kadar karşı çıkın. Size sadece şunu söyleyeyim. Yaşamadığım hiçbir şeyi anlatmıyorum. Yaşamak, bir de ondan emin olmak. O yüzden rahatlıkla, rahat bir şekilde anlatıyorum. Kimisi şirk diyebilir, kimisi şu diyebilir. Kardeşim, insanın Allah'a ulaşamamış halidir zaten şirk. Allah'ı bilmeyen, ondan haberi olmama halidir zaten şirk. Bu söylediğim meseleyi bilen insan, bilen insan zaten başkalarının şirk dediği şeyi duymazdan gelir. Allah Resulü için ne diyor? Sen bir hatırlatıcısın. Şimdi bazen burada yayınlar yapan kardeşlerimiz, elçinin işi mesajı iletmek. Yapma ya, bu kadar mı? Bu kadar yani. Elçinin işi mesajı iletmek. Çok yazık. Çok cahilhane söylenen bir söz. Sadece bu söz ona zarar verse üzülmeyiz. Fakat bu söz sadece ona değil, onu dinleyenlere de zarar veriyor. Allah Resulüne buyuruyor ki, sana zikri indirdik. Sana diyor zikri indirdik. Öyleyse bunu beyan et. Zikri insan nasıl anlıyordu? İşte hu. Sadece arınanların dokunacağı. Bir insan arınmadıysa, dünya boyutundan, nefis boyutundan Rab'sal boyuta gitmediyse bu kelamları anlayamaz. Mümkün değil anlayamaz. Bu dünyalık kafayla anlaşılmaz. Allahu Teala muazzam bir mesaj veriyor. Sade arınanlar dokunabilir. Neden bu konuşulmuyor? Ne demek isteniyor burada ya? Ona ancak arınanlar dokunabilir. Bu Kur'an. İşte Resulü, Resulü o Allah'ın dokundurduğu yere, müsaade verilen yere müsaadesiyle dokundu. Sana zikri indirdik, öyleyse beyan et. Zikir. Neydi zikir? Başka bir ayetinde kalpler ancak Allah'ın zikri ile aradığını bulur. Sahabe-i kiram Allah'ın Resulü'nün üzerine indirilen zikri ona biat ederek, ona biat, ona bağlanarak zikirden haberdar oldular. Ve İslam'dan önceki yaşantı için ne diyoruz? Cahiliye dönemi. Peki İslam'dan sonra, Allah'ın Resulü'nden sonraki dönemlerine ne deniyor? Ona da asr-ı saadet. Asrın en saadetli zamanı. İnsan aradığını, işte hakiki zikri bu kalp bulursa cahilliği biter. Sen onun için cahil dersin ama bitmiştir onun cahilliği. Fakat aradığını buldu ama mesajlara bakıldığı zaman tehlikenin devam ettiğini görüyorsun. Hatta belki daha da büyük. Çünkü bir ayetinde buyuruyor ki Allahu Teala, kendisine dosdoğru olan yol apaçık belli olduktan sonra kim Allah'ın Resulü'nün ve müminlerin yoluna yüz çevirirse onu düştüğü, saptığı yolda bırakırız, cehenneme atarız. Demek ki kendisine dosdoğru yol belli olan, o zikirden haberdar olan, kendisine indirilenden haberdar olan, fakat nefsine karşı hala meylinden vazgeçmediği için yüz çevirebiliyor işte. Yani zikri buldun ama ona sahip çıkacaksın. O yüzden büyükler demiş ki bu yol sadakat ile yürülür. Aşık olmak hoştur ama sadık olmak başkadır başka.